Merhaba, ben Yüksel Bağışlar, protokol yönetim ve kişisel gelişim uzmanıyım. Protokol, görgü ve nezaket, kamusal, sosyal ve özel alanda uyguladığımız, uygulamamız gereken kurallar bütünüdür. Protokol, diplomatik alanda, resmi ilişkilerde hiyerarşik olarak aramızdaki ilişkileri düzenleyen kurallardır. Görgü ise geleneklere bağlı olarak sosyal, kamusal hayatta kişiler arasındaki ilişkileri, toplumlar arasındaki ilişkileri düzenleyen kurallardır diyebiliriz. Üç yaşamsal alanda hayatımızı geçiririz. Kamusal, sosyal ve özel alan. Kamusal alanda uyguladığımız kurallara resmi kurallar, yani protokol kuralları adını veriyoruz. Üst ast ilişkilerinde, eş düzey ilişkilerde nasıl davranmamız gerektiğini, nasıl konuşmamız gerektiğini ve iletişimde nasıl üst düzeye çıkacağımızı gösteren kurallardır. Bu kuralların uygulanmasında zorunluluk vardır. Gerek resmi kurumlarda gerekse özel şirketlerde çalışıyorsak protokol kurallarına riayet etmek zorundayız. Protokolde herkes bulunduğu makamı temsil eder. Kişilerin cinsiyetinin, yaşının, eğitiminin hiç önemi yoktur. Hangi makamı işgal ediyorsanız o makamı temsil edersiniz. Dolayısıyla o makamı temsil edecek donanıma da sahip olmak durumundayız. Protokolde bir kişiyi ya da bir yöneticiyi eşi, sekreteri, arabası, makam odası, ayakkabısı, kravatı, saati, yüzüğü, bakın bu maddeleri çoğaltabiliriz. Hepsi temsil eder. Zira bu saydığım unsurlar temsil ve statü unsurlarıdır. Kamusal alanda üstler daima önde gelir. Sosyal alanda, özel alanda ve kamusal alanda konuklar daima önde gelir. Sosyal alanda ise hanımefendiler daima önde gelir. Önde gelir derken tabii önde yürümek olarak anlaşılmaması lazım. Önde gelmek bir üstünlük göstergesidir ve hiyerarşik dikey sıralamadır. Yani bir numara, iki numara, üç numara. Şöyle özetleyebiliriz. Genel müdür, genel müdür yardımcısı, daire başkanı, şube müdürü, memurlar şeklinde. Bu kurumsal önde gelme sırası olabileceği gibi kişiler arasındaki statü ve makam önde gelme sırası da olabilir.
Sosyal alanda uyguladığımız kurallar ise görgü ve nezaket kurallarıdır. Eskilerin tabiriyle adab-ı muaşeret kurallarıdır. Adab-ı muaşeret birlikte yaşamanın edebi, birlikte yaşamanın adabıdır. Uygulanmasında kamusal alanda uygulanan protokol kuralları gibi mecburiyet yoktur. Gereklilik vardır. Ancak bunun da bir yaptırımı vardır. Dışarıda eğer kaba davranırsak başkaları tarafından görgüsüz, saygısız olarak değerlendirilir ve adlediliriz. Dolayısıyla hareketlerimize gerek kamusal alanda gerekse sosyal alanda dikkat etmek mecburiyetindeyiz. Bir de üçüncü yaşamsal alanımız var. Hepimizin özel olarak yaşadığı, ailemizle birlikte geçirdiğimiz bir alandır ki burada da duygusal ve ailevi kurallar geçerlidir. Her üç yaşamsal alanda da hangi kuralları kullanırsak kullanalım temelinde görgü, nezaket ve ahlak kuralları esastır. Kamusal alanda uyguladığımız protokol kuralları resmi olarak kanunlarla, tüzüklerle, yönetmeliklerle belirlenen kurallardır. Görgü ve nezaket kuralları ise temeli ta Orta Asya'ya dayanan, belki bir kısmı İslamiyet'ten gelen, bir kısmı ise Batı ve Fransız geleneklerinden oluşan ve sentez oluşturan kurallardır. Ancak protokolün de özel hayatta uyguladığımız kuralların da temelini görgü, nezaket ve incelik oluşturur.